İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Y S K üyelerine ahmak dediği gerekçesiyle yargılandığı davada iki yıl yedi ay hapis cezası ve siyasi yasak getirildi. Karar kesinleşirse İmamoğlu hakkında siyasi yasak uygulanacak. Kararla ilgili yorum yapanlardan biri de Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan oldu. T V yüz Ankara temsilcisi Deniz Gürel'in sorularını yanıtlayan Erbakan, "Çok ağır suçlarda siyaseten yasak gelmesi bize uygun değil. Ama hukuk karar vermiş, gerekçeli kararı beklemek lazım. Bu karara en çok sevinen Ekrem İmamoğlu'nun kendisi olmuştur. Dün gördük. Adeta bir kutlama, bayram havası içindeydiler. İmamoğlu'na zarar değil fayda getirecek bir süreç oldu" dedi. İmamoğlu'nun aday gösterilmesi durumunda bu kararı kullanacağını söyleyen Erbakan, "Millet mağdurun yanında oluyor. Millet İttifakı aday gösterirse seçimlerde aday olma ihtimali olursa bu da kendisinin çok işine yarayacak bir durumdur. İmamoğlu'nun adaylığı güçlendi. Bu karara sevinenler Meral Akşener ve Ekrem İmamoğlu oldu. Kılıçdaroğlu için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Altılı masa içerisinde İmamoğlu'nun adaylığı için baskı gelebilir" diye konuştu.